Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Streamer Life Simulator 2'de kaldığımız yerden son bölüme hoş geldiniz diyelim artık. Son bölüme geldik. Sevgili dostlar, oyun tamamen çıkınca artık ilgileneceğiz. Şimdilik bu şekilde devam diyoruz. Burayı yeni taşınmıştık biliyorsunuz. Bir önceki bölüm minerlarımızı buraya dizdik. Yeni bilgisayarlar, yeni yataklar, hepsini buralara atadık. Abi ışıklar, mışıklar, cartlar, curtlar, çok hoş bir ortam oldu bence. Çok tatlı ve çok hoş bir ortam oldu. Burayı bir aç. Hemen, hemen. Yiyeceğimiz kalmamış. Yiyecek içeceği bakacağız dostlar. Evet, kızımız burada uyuyor canım benim. Kız, kaç para çalıştım bakayım. Ver bakayım parayı. Aslan. Kıza 3120 dolar para ödüyoruz. Kızımız sağ olsun çalışıyor bizimle beraber. Buraya bir buzdolabı aldık dostlar. İçi bomboş, daha bir şey almadık. Hatta sizlerle beraber şimdi bir yemek siparişi verelim. Dostlarım, zurna dürüm. Şimdi dostlar şöyle bir durumumuz var. Çok yapılacak bir şey kalmadı. Bir de oyunun full sürümünü çıkmasını inanılmaz istiyorum, bekliyorum. Bu arada bunu açmak istiyorum. 20.000 dolarımız var dostlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Fıstık gibi bir evde yaşıyoruz. Ya şu manzaraya bak, şu manzaraya ya. Vallahi manzara yeter. Şimdi yemekler geldi. Arkadaş şunları bir aç bakayım hepsini. Şimdi bu kızcağız da aç. O yüzden bunları şöyle. Biraz sıkıntı tek tek uğraşmak ama yapacak bir şey yok. Zaten bir şey taşıyorsun. Olsun. Bir tane daha taşıyayım. Ne olacak? Bunları dolaba yerleştireceğim dostlar. En azından bozulmasın. Olduğu yerde dursunlar. Hayır. Yanlışken aldım. Çok yanlış, çok yanlış bir şey oldu. Yerleştir diyor. Ha, okey. Tamam, yerleştirmeyi böyle yapabiliyoruz dostlar. Okey.
Arkadaş şöyle düzgün yerleşirsen sevinirim. Kız da aç bu arada. Orada yiyecek bir şeyler olsun. Bize de yiyecek bir şeyler olsun. Kız çalışmaya başladı mı? Aferin kız. Bak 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 nasıl çalışıyor ama. Aslan aslan. Canım benim. Şimdi bizim ne ihtiyacımız var? Bir duşa ihtiyacımız var. Hemen duşumuzu alalım. Çok iyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Herhangi bir eksiğimiz, bir şeyimiz kalmadı dostlar. Aslında elde edebileceğimiz her şeyi elde ettik. Güzel bir sistem, kamera sistemimizi kurduk. Yayınımızı lap diye açabiliyoruz. Tek tuşla yayındayız abi. Ses kaliten inanılmaz. Teşekkürler canım. Donate'leri açmış olduk. Bu arada bir yalama işi var şurada. Hemen o yalama işini yapalım. Dostlar neredeyse 40.000 takipçimiz var. 3640 abonemiz var. Anlık olarak 1.24 izleyicimiz var abi. Muhteşem gidiyoruz bence. Yani çok çok iyi gidiyoruz. Onlar biriksin biraz. Reklamları otomatiğe aldık biliyorsunuz. Artık reklamlar otomatik ilerliyor. Herhangi bir şeyimiz yok bizim. Sadece reklam gücünü yükseltebilirim. Onu da bu ikisiyle işte 828 reklam ücreti kazanmışız mesela. Çok güzel. Bunlar bugün yatacak hesaba. Bu gece daha doğrusu. Güzel gidiyoruz. 10.000, 18.000. İyi paralar kazanıyoruz dostlar. YouTube'dan da 3-5 bir şeyler geliyor. 100 dolara yakın para varmış. Bunda da geliyor dostlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Aslında daha önce ben final verecektim ama siz ASMR'ı çok istediğinizi gördüm. Bir denememi istediğinizi, çok para kazanıldığını. Bir onu denemek istedim de yani <laughs> oy oy donate'lere bak, maşallah maşallah. Yani inanılmaz paralar kazandık ya, inanılmaz. ASMR'ı ben bilseydim daha önceden yapardım. Vallahi hiçbir şey yani, hiçbir şey. İyi gidiyoruz dostlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kalitemiz yüksek. FPS'imiz yüksek. Kamera kalitemiz yüksek. Renklerimiz var. Her türlü işlem yapabiliyoruz. Aynı zamanda mining kasabiliyoruz dostlar. Mining muhabbetimiz hala devam ediyor. Nasıl bulunamadı kardeş? Aha buradasın. Ehe.
Şöyle 2 dakika bir dil atayım ben. Yani mining'de de kötü gitmiyoruz dostlar. İyi gidiyoruz. Çok fena değiliz. Bayağı birikmiş bu arada. Onları da bir okuyayım. Teşekkürler. İlk ya görüyor musunuz? 2200 kazandık ya. Hem de 2 saatte. <laughs> Ya dostlar işte böyle. Şimdi gelelim buraya. Nereden baksan 11.000 para yatacak yarın. Çok iyi değil mi? Muhteşem bence. Yani öyle bir sistem oturtturduk ki bence çok tatlı, çok güzel oldu. İsterseniz biriken bitcoin'lerinizi şuradan hızlıca satabilirsiniz dostlar. Hangisi varsa 108 kazandırıyor. Olsun, ver. Bitcoin bu arada yükselmiş dostlar. Ben bu oyun içerisinde yapamadığım tek bir şey var. O da şu Lane denilen bir oyun var. Kumar oyunu. Bunu biz hiç yapamadık dostlar. O olmadı ne yazık ki. Sana onu yapmayı imkansız gibi bir şey ya. Hiç durduğunu görmedim bu arada. Kız, sen ne alemdesin? İyi, açlık, aç değil. Okey. Aç değil, açık da değil. Bunu bir ye bakayım. Valla ortamımız çok güzel oldu bence. Çok tatlı oldu dostlar. Herhangi bir aman aman bir sıkıntımız yok. Yani bu kadar parayı aldık yeter. Görüşmek üzere diyelim, kapatalım abi. Eyvallah. Bunu da alayım, sıfırlayayım. Allah bereket versin. 25.632 dolar. Fıstık gibi. Tertemiz. Herhangi bir geliştirmemiz de kalmadı bu arada dostlar. Ya şunu bir oynayabilsek süper olur da. Oynayamadık. Dostlar şuradan kendimize banyo evi seçtik. Bu bize daha rahat, daha iyi olur diye. Bence de öyle oldu. Çok tatlı oldu. Villaya çok gerek var mıydı? Bence yoktu. Uygulamalardaki bütün uygulamaları indirdik. Aynı zamanda işte mod ekibi, premium reklamlar, Yuhube editörü vesaire bunları daha Ya 7. ya 8. bölümde aldık. Bayağı geliştirdik onları. Bir tane abla kiraladık. Abla sağ olsun her 2 saatte bir evimize gelip temizlik yapıyor. Kızımızı yanımıza aldık. Gel dedik, burada beraber yayıncılık yapalım. Çok istersek, çok arzularsak bir tane de Big Boy alırız. <laughs> Bir Big Boy alıp onu da çalıştırabiliriz yanımızda. Ama onun için bilgisayar lazım. Aha! 12 katına çıktı. Ya bırak ya, biz oynadık diye yemin ederim. Bakayım. Vallahi ben oynadım diye ya. Görüyorsun değil mi? Ben oynuyorum diye değilse var ya, başka hiçbir şey bilmiyorum ya. Buraya gel. Kazanacağım seni. <laughs> Lan yürü git. Ya bak, attırabiliyor muyum daha? Attıramıyorum. İnce pet ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Sürekli basıyorsa. Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Bütün parayı yiyoruz ha. Kumarda yiyoruz bütün parayı. Ya bırak Allah aşkına ya. Yalancı dolandırıcı. Yatıyorum ben dostlar. Yatayım da biraz para gelsin. Vallahi çok sistematiği iyi kurduk aslında. Güzel ilerliyoruz. Güzel de ilerledik. 33 günde bir kız sağ olsun biraz para kazanıyor. Bize yardımcı oluyor ablam. Orada ne kadar paramız oldu? Ona bir bakalım. Tiskat'tan. Arkadaş bunlara gerek yok artık da. Değil mi? Eyvallah. Şimdi kaç paramız var? 21.968 var abi. Güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. YouTube'dan ve Dodo'dan ücretlerimiz yapmış. Faturalarımız gelmiş. Hemen ödeyelim. Ödememize rağmen hala paramız var. Öyle bir güzel sistem kurduk dostlar. Sonrasında bir de bizim şey sıkıntımız vardı. Background.
Vallahi dostlar, Fakegram'da da biz profilde 14.244 kişi 1000 küsür para kazanmışız. Ben buna biraz daha böyle bir şeyler paylaşıp para kazanabiliriz. Şöyle ya, günde bir kere mi paylaşılıyordu? Tamam. Bunu paylaştık. Böyleyiz abi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Buna ihtiyacımız yok. Kızımız tatlı tatlı uyuyor. Ben son parasını da alayım. Şişme bebeğimiz <laughs> burada. Herhangi bir sıkıntımız yok. Benim yemeğimizi yiyelim. Oh, fıstık gibi. Maşallah. Sizler isterseniz daha da güzel yapabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Böyle kullanmakta da çok büyük sıkıntılar yok yani açıkçası. İsterseniz gider bir araba alırsınız. Rahat rahat takılırsınız. Bu arada oyun full sürüme çıkınca biz değerlendireceğiz dostlar. Onu da tekrar hatırlatayım. Hatta iyi bir güncelleme gelirse oyunu şey yapacağız yani. Elimizde tutabildiğimiz kadar tutacağız. Oynayacağız. Onu da söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntımız yok. Fıstık gibiyiz. Yayına başlatıp biraz para kazanalım. Biraz paraya kimse hayır demez. Bağışlar biriksin abi. Hiç bakmayacağım bile. Sadece şu dil muhabbetini bir yapayım biraz. Biraz dillendik. <laughs> Bizim modem buradaki evi değiştirdiğimiz için buradaki gücü çok fazla internetin. Bu sesi daha önce hiç duymadım ha. Bana gelmedi değil mi? Normal geldiğini varsayıyorum. Okey. İnternetimiz burada yüksek dostlar. Ama turbo isterseniz biraz daha yükseltmeniz gerekiyormuş. Bunu da görmüş olduk. Skin case'lerden açtık zaten. Herhangi bir sıkıntımız yok bununla ilgili. Çalışanlarımız aynı şekilde. Biraz daha bilgisayarımızı istersek güçlendirebiliriz de çok ihtiyaç yok. Böyle bir yayıncı için. Serdar. <laughs> Şunları da bir okuyayım. Teşekkürler. Hey boy.
Bunlarda bir değişiklik oluyor mu diye baktım da daha önce de bakmıştım. Bir şey olmadı. Şimdi kız da çalışıyor ya arkamda. Belki ona yapabiliyor muyum diye baktım. Aa. Paralar gelmeye devam ediyor. Paralar akmaya devam ediyor. Ey maşallah. Bu arada toksiklik sayımız da az. O kadar da çok değil. Moderatörler sağ olsun. Engelliyorlar. 42.000 takipçiye ulaştık. Yaklaşık 4,5 abonem var. Ve anlık 3000 izleyici var. Süper. Muhteşem. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. Şimdi ben şu şeyi de bir yükseltmek istiyorum ama bu kaç istiyordu? 11 mi istiyordu? 11 olduk zaten. Bunu bir açalım dostum. Tamamdır. Evet. Şu an daha kaliteli bir yayın yapıyoruz dostlar. Özelliğimizi de açtık çünkü şeyle ilgili olan. ASMR ile ilgili. Güzel. Ya görüyorsunuz parayı topluyoruz abi. Hiçbir sıkıntımız yok. Keyfimiz yerinde. Paramız var. Cillop gibiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. YouTube'dan da bir şeyler kazanıyoruz. YouTube'a dünkü yayını atayım mesela. 4,5 saatlik bir yayınımız varmış. Onu atalım. Bakalım kaç para kazanacak burası. Burası gittikçe yükseliyor. Hadi bakayım. Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Şunları bir okuyalım. Eyvallah. Ha, dil gelmiş. Hemen dilimizi atalım. Dil atmak şart. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Kapatıyorum artık, yeter de. 3500. Her gün 3500 abi. 3500 4000. Kötü para mı? Bence çok güzel. Temizinden. Herhangi bir sıkıntımız yok. Dodo'daki durumumuz nedir? Burası da 12.000 küsüre çıkmış. 700 küsürde 700'de reklam parası var. Yani yaklaşık buradan 18.000 dolar para gelecek dostlar. 3 gün sonra. 3 gün sonra belki bu 15.000 olacak, 21.000 liraya çıkacak vesaire vesaire. Dostlar, çok yapılacak bir şey kalmadı bizim için. Oyun gerçekten benim beklentimin yerinde karşıladı. Onu kesinlikle söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntımız yok oyunla ilgili. Umarım daha da gelişir, geliştirirler. Daha da bir şeyler eklerler. Daha da iyi yerlere gelir. Zaten ilk oyunda da kendilerini belli etmişti Cheesecake Game. Bakalım burada bunun sonraki sürecinde, geliştirmelerinde neler göreceğiz. Onları takipteyiz. Dediğim gibi iyi bir güncelleme gelirse Mart 25'te bir güncelleme gelecek diyorlar. İyi bir güncelleme gelirse, iyi bir yapılabilecek ekstra yeni şeyler gelirse tekrar ikinci sezon olarak çekeriz. Bir de oyun tamamen hazır olunca bir sezon daha orada patlatırız sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olursanız ekstra sevinirim. Hoşçakalın.